'Cause baby, it's like a light storm to be yours. Thunder crashing till the sky's torn. You're like a light storm, a light storm. Oh.
Deniz Tutkunlarının kanalı Fishfikci TV'den herkese selam arkadaşlar. Fishfikci Adam serimizin bu bölümünde CNR Boat Show fuar alanındaki ziyaretlerimize devam ediyoruz, incelemelerimize devam ediyoruz. Ardor Marine firmasının standında bulunan Octopus Marine'in Octo 58 modelini incelemek üzere buradayım ve yanımda Teoman Bey var. Teoman Bey ile keyifli bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Kendisi tekne hakkında bize değerli bilgiler verecek. Elimizden geldiğince de bu bilgilerle sizi aydınlatmaya çalışacağım. Teoman Bey, öncelikle hayırlı fuarlar diliyorum sizlere. İyi fuarlar.
Teşekkürler, hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Gerçekten keyifli bir stand olmuş ve çok keyifli bir teknenin içerisindeyim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Octo 58 diyelim. Nedir? Nasıl anlatırsınız?
Octo 58'i şöyle anlatırım. Octo 58 bir Pilot House modeli. Octopus Marine'in Pilot House modeli. Octopus Marine'in şu anda 3 modeli var. Halihazırda tasarımları bitmiş, kalıplama sürecine başlaması gereken de 2 tane 1850 Pilot House modelimiz. Bir de bu 58'in orta konsollu modeli olacak inşallah. Onlar için uğraşıyoruz. Octo 58 6.25 boyunda, 2.55 eninde bir tekne. Hem günlük kullanım, hem balık turları için, hem balıkçılar için dizayn edilmiş bir tekne. En ufak ayrıntısına kadar her şey özenle düşünülmüş. Saklama alanları, depolama yerleri, canlı livarı, içerideki yaşamsal alanıyla keyifli bir tekne.
Evet. Octo 58'i gördüğünüzde bir Avrupa tekne havası veriyor ama yerli üretimde bir tekne, doğru mudur?
Yerli üretim, evet. Bizim üretimimiz Antalya'da.
Hı hı.
1,5 yıldır Antalya'da üretim yapıyoruz. Güzel geri dönüşler alıyoruz. Fuarda sağ olsun denizsever dostlarımız güzel yorumlar yapıyorlar. Bundan mutlu oluyoruz. Octo 58'de şöyle biz yeni nesil teknolojileri de kullanmaya çalıştık. Bizim bütün elektrik aksamımızın kontrolü tabletten yapılıyor.
Oo.
Aynı zamanda bu tabletin güzel bir özelliği de var balıkçılar için. Simrat'ın ekran paylaşımında tabletinize ekranınızı paylaştırdığınız zaman yanınızda nerede olursa olsun Derinliği, balığı görebiliyorsunuz. Bu da ekstra kattığımız bir özellik açıkçası.
Yani Octo 58'de teknoloji adına ne varsa uygulanmış denilebilir yani.
Evet, akıllı evlerde kullanılan teknolojiler bir benzerini de biz teknemizde kullandık.
Evet, yani özellikle kumanda paneline hiç elinizi sürmeden oturduğunuz yerden bütün teknenin aydınlatması dahil her şeyi kontrol edebilmek gerçekten sektörel adına da gerçekten güzel bir yenilik olmuş. Umudumuz bu yeniliklerin tüm üretici firmalarca benimsenmesi. Sonuçta deniz işi biraz da keyif işi. Bunlar da keyfi daha da arttıran detaylar oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki birazcık da motor özelliklerinden bahsedelim. Octo 58'i yürütecek olan motorlar minimum, maksimum kaç beygir olmak zorunda?
Octo 58'i yürütecek olan motor minimum 100 beygir, maksimum 150 beygir.
Hı hı.
Bizim testlerimiz genelde 140 beygir Suzuki ile yapıldı. Testlerimizdeki aldığımız sürat 32 ile 33 knot arasındadır 140 beygirle.
Çok güzel.
100 beygirle ne kadar olur derseniz 28 knot öngörüyoruz biz. Çünkü alt açımız ve açılarımız Avrupa standartlarında. Avrupa'da ihracatlarımız devam ediyor. Hem küçük teknelerde hem büyük teknelerde. 150 beygirde ne kadar yapar derseniz de 42-43 knotun üzerinde yapacağına hem fikiriz biz. Bunun haricinde düşük beygir soran arkadaşlarımız oluyor. Yani düşük beygirle kullanılır mı, kullanılmaz mı diye. Biz çok önermiyoruz açıkçası. Satmak da istemiyoruz. Çünkü denizin şakası olmaz.
Aynen.
Herkes bir can taşıyor. Biz de bunun vebalinin altına giremeyiz. Sadece para kazanmak için de biz bu işi yapmıyoruz. Denize gönül veren insanlarız. Herkesin keyifli zaman geçirmesini istiyoruz. Herkesin güvenli zaman geçirmesini istiyoruz.
Kesinlikle çok haklısınız. Maalesef insanı denizden soğutacak özellikle tekneler görüyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Biz işin açıkçası bu konuda hassas davranmanızı tavsiye ediyorum ben. Çünkü deniz işi az önce de bahsettiğim için gibi keyif işi. Keyfinizi kaçıracak durumlar olmasını istemiyorsanız, yaşamak istemiyorsanız bu gibi üretimlerden, hani merdiven altı dediğimiz özellikle üretimlerden uzak durun. Çünkü arabayla yolda kaldığınız takdirde yana çekip bekleme şansınız var. Ama denizde maalesef öyle bir imkanınız yok.
Maalesef. Maalesef.
Onun için güvenilir tekneleri tercih etmenizi kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Tekne 58 olarak sonlanmasına rağmen boyu aslında dediğiniz gibi 6.20 boyun.
6.25. Biz 58'i iç kullanım alanımız bizim 5.80.
Hı hı.
İç kullanım alanından çıkarak yola 58'de.
Kaç kişilik bir tekne olarak geçiyor peki bu? Yani bir
6 kişi, 6 kişilik bir tekne.
Rahatlıkla ya da şu bulunduğumuz ortamda şu anda biz iki kişiyiz. Daha da çok yerimiz var.
Kesinlikle.
Yani 6 kişi şu arka havuzlukta çok rahat oturabilir.
Aynen öyle. Yani havuzluk kısmının yanı sıra dinlence alanında da özellikle balık avlamayı sevenler için çok geniş bir alan söz konusu.
Kesinlikle, kesinlikle. Alan var, evet.
Ayakta durabiliyorsunuz ve şu alana da ayrıca bir parçayla burayı da koltuk haline çevirebiliyorsunuz.
Ekstra bir parçayla orayı da uzatabiliyoruz.
Komple böyle bir U şeklinde bir oturma alanı oluyor.
Bu şekilde bir oturma alanı oluyor. Hatta bazı müşterilerimiz yukarıdaki tavana bir projeksiyon perdesi isteyip projeksiyonu da kullanabiliyorlar.
Kesinlikle. Yani keyifli. Gördüğüm modelde kamera ve kaptan köşkü aynı alanda, bu gerçekten verimlilik yaratmış. Özellikle tekne havuzluk kısmını çok geniş tutabilmişsiniz bu sayede.
İç alanın genişliği olarak evet. Evet, daha da geniş oldu.
Tek eksiği kabin tuvalet herhalde.
Kabin tuvaleti ama bu modellerde, bu darlıktaki modellerde kabin tuvaleti eklediğimiz zaman da içerisi inanılmaz daraldığı için ona çok yönelmedik.
Evet.
Çalıştık üzerinde ama hani çok verimli olmayacağının da farkında olduğumuz için kasetli tuvalet tercih etmelerini öneriyoruz. İçeriği daraltmak istemiyoruz açıkçası çünkü kış aylarında içerisi inanılmaz keyifli oluyor.
Aynen öyle.
Tekneyi kullanırken daha keyifli oluyor, balık tutarken daha keyifli oluyor. Yani farklı bir şey yapmaya çalışmadık. Normal kullanılan tekneleri kendimize göre uyarladık açıkçası biz.
Evet.
Yani kalıplarımız kendi dizaynlarımız kendimize ait, kalıplarımız kendimize ait. Herhangi bir tekneyi kopyalamadık. Herhangi bir kalıptan bir ürün almadık. O yüzden de yani %100 yerliyiz diyebiliriz biz.
Aynen öyle. Yani keyifli bir yerleşim alanı var burada. Kaptan koltuğu zaten ayrıca dönebiliyor.
Kaptan koltuğunun tabii dönebiliyor.
Yani havuzluk bölümüne kaptan koltuğu da dahil oluyor.
Dahil olabilir. Kesinlikle altında bir lavabo ve musluğumuz var.
Hı hı.
Portatif ocak kullanıyoruz gene. Kaptan koltuğunun yan tarafındaki alanda termos sistemi gören bir buzluğumuz var. Tercihe göre oraya buzluk da ilave edilebiliyor. Kaptan koltuğu ve oturma grubunun arasında bir depolama alanımız var. Orası da çok geniş.
Hı hı.
Yatağın altındaki bölümlerde 3 tane farklı depolama alanımız var. Oralar da çok geniş. Yani biz en ufak yeri değerlendirmek için uğraştık. Onu da başardığımıza inanıyoruz.
Aynen. Teknenin yan yürüme yolları da gerçekten güvenli ve görsel olarak da çok hoş gözüküyor.
Evet, evet.
Her iki sağ, yani sancak ve iskele yönünde yürüme alanları mevcut ve vardevelaların yüksekliğiyle de birlikte bu alanlar çok güvenli bir hale gelmiş.
Teşekkürler. Daha güvenli hale geliyor. Evet.
Teknenin burun kısmı hani pilot house modellerde zaten hani güneşlenme alanı çok mümkün olmuyor ama orada da küçük bir oturma alanı da mevcut.
O çok olmaz. Oturma alanı var. İşte balık avlanması için falan öyle düşünelim.
Aynen. Bunlar da hoş diğer detaylar. Geniş bir hatch'imiz Yine
Hatch'imiz opsiyonel. İsteyen olursa sunroof olarak takabiliyoruz.
Hı hı.
Kabin üzerindeki bir hatch'imiz var. Oradan açtığınız zaman seyir halindeyken gayet güzel bir hava akışı sağlayabiliyoruz.
Evet.
Dediğim gibi soğuk havalarda kapıyı kapattığınız zaman herhangi bir ses içeri almaz, motor sesini içeriye almaz. Yalıtım görevi de görür. Plexi camlar kullanmayı tercih ettik. Daha hafif, daha sağlam olsun istedik yaptığımız işin.
Evet.
İsteğe göre camlar filmle kaplayabiliyoruz ama bu filme çok yöneltmek istemiyoruz. Çünkü akşam yapılan seyirlerde sıkıntı yaratabiliyor filmli cam.
Evet.
Onun haricinde burunda bir ışığımız var. Bu da standart dışıdır. Bizim tasarımımızdır.
Evet, yani o benim çok dikkatimi çekmişti.
Evet.
Hani projektör uygulamaları tabii hani döner projektörleri kastetmiyorum ama hani seyir halindeyken özellikle işte koy yanaşmalarında vesairelerde yaklaştığınız alanı görmek adına çok güzel bir özellik olmuş.
Evet.
Çok dikkat çekici ayrıca.
Onu bizim burnumuz kötü olduğu için oraya kullanmak daha cazip geldi. Neden? Projeksiyonu yukarı taktığımız zaman projektörü yaktığınızda gece seyirde jelkot parlama yapıyor ve önünüzü görmüyorsunuz. Bu en ufak teknede de böyledir, en büyük teknede de böyledir.
Aynen öyle.
Biz istedik ki hani bir araba konsepti olsun, karanlıktan bakın ama aydınlığı görün istedik. Bunu da başardık. Karanlık seyirde, yanaşmalarda falan inanılmaz bir görüş açısı sağlıyor ve güvenli yanaşmanızı sağlıyor.
Aynen öyle. Yani ve bunu da ben işin açıkçası ilk kez gördüm.
<laughs> Evet.
Bu kadar teknenin içinde. Bunu da ilk yapanın yerli bir firma olması gerçekten mutluluk verici.
Teşekkür ederiz.
Zaten denizcilik anlamında, tekne üretimi anlamında yerli firmaların ne kadar yol aldığını yeterince iyi biliyoruz. Bu tarz sektöre yenilikler getirme adına da şeyler yapıldığında çok daha mutlu oluyoruz.
Ya biz daha yolun başındayız. Umarım ileride daha güzel şeyler yaparız.
İnşallah, inşallah. Teknenin biraz da üstünden bahsetmek istiyorum. Pilot house olmasının vermiş olduğu geniş bir alan söz konusu.
Rahatlık var. Evet, alan
Burada güneş panelleri, hatch'e rağmen güneş panelleri mümkün.
Güneş panelleri var. Evet.
Aynı zamanda üst alanda yine bir uzatma güneşlik bölümümüz var.
Güneşlik.
Ve teknenin genel yapısı da kışlık tente branda uygulamasına çok müsait.
Brandaya uygun. Uygun, evet.
Yani aslında bu tekneyi alan kişiler hem yazın hem kışın çok rahatlıkla bu teknede vakit geçirebilirler diye düşünüyorum.
Çok rahatlıkla kullanılabilirler.
Çok teşekkür ederim Teoman Bey. Sizin eklemek istediğiniz ekstra bir detay var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Ben deniz sever dost, detayımız yok ama ben deniz sever dostlarımıza şunu söylemek istiyorum.
Bizim gözümüzden kaçırdığımız.
Deniz şakaya gelmeyen bir tabiat. <clears throat> Bunun üzerine çıkarken ailenizi, kendinizi düşünün. Sağlam tekne alın. Gözünüz arkada kalmasın.
Kesinlikle. Bu tavsiyeyi de kimse kulak arkası etmesin diyorum. Tekrar Teoman Bey'e teknesinde bizi ağırladığı için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu bölümümüzde Octopus Marine Octo 58 modelini inceledik arkadaşlar. Dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya, aktarmaya çalıştım. Bu gibi videoların devamlı açısından lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sizlerin desteğiyle bu gibi videoları çekmek çok daha mümkün olacak. Instagram ve YouTube'dan Fishfikci TV kanalını takip etmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın.